Taraftarlar şu anda tribünleri terk etmemiş durumda. Yönetim istifa diye bağırıyorlar. Çok da haklılar. Yani bu tabloda en büyük pay Başkan Burak Elmas ve yönetim kurulunundur. Galatasaray'ın kabus gibi yaşadığı bir sezonda Fatih Terim'le yolları ayırıp Domenech Torrent gibi stajyer bir hocayı Galatasaray'ın başına geçirmek, haftalardır dile getiriyorum, çok büyük bir hataydı. Bu hatanın ne yazık ki bedelini ödüyor hala Galatasaray. Yani sanki Barcelona orta sahasına sahip Galatasaray. Xavi, Iniesta var, Busquets var, Pulgar yedek, Cicaldau yedek. Galatasaray'ı küme düşme potasına ne yazık ki indiren, yani çocuklara da bir şey söylemek istemiyorum ama Berkan Taylan ikilisi yine sahada. Demek ki haftalarda çok iyi bir Galatasaray var ki Domenech Torrent bu orta saha hattında ısrar etti. Kendisini tebrik etmek lazım. Maçın hayal kırıklığı kesinlikle Domenech Torrent. Maçın adamı da kaleci Bilal, tebrik etmek lazım.
Kesin.
Evet. Çok iyiydi.
Net 6 tane pozisyonda çok kritik kurtarışlara imza attı.
Çok iyiydi, evet.
Çok önemli kurtarışlar yaptı. Ve Kayserispor'un bugün puan almasında çok önemli rol oynadı. Ama tabii ki yani bunları söylemek boş. 6 tane net pozisyon kaçırsa da Galatasaray bugün sahadan ne yazık ki bir puanla ayrılıyor. 13, 14 oldu. 14 maçta sadece bir galibiyet almak Galatasaray için bir utançtır. Ne yazık ki. Ya bugün tribünde herhalde yaklaşık 30 bin seyirci vardı.
Hı hı, hı.
Evet.
Evet. Tam sayıyı söyleyecektim de 21.832.
Localar dahil değil. Daha sonra kapılar açıldı vesaire.
Hmm. Tamam, doğru.
Yani muhtemelen 30 bine yakın bir Galatasaray taraftarı vardı tribünde. Ama yani sonuç yine hayal kırıklığı.